Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ile yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. TV8'in günlük dizisi herkes tarafından beğenilerek izleniyor ve herkes yeni bölümü iple çekiyor. Ben de setten gelen kamera arkası paylaşımları anında sizlere iletiyorum. Canım annem yeni bölümüyle hafta içi her gün TV8 ekranlarında olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın. to my end